Yazıyorum. Hak etmiyorsun ama yazıyorum. Sensizliğin verdiği huzuru da yazıyorum. Sessizliğin getirdiği mutluluğu da paylaşıyorum. Unuttun mu beni? Ben seni gözyaşlarımla unutmaya çalışırken kalbin taşa dönüştü mü? Yoksa taş mıydı kalbin? Ben mi fark edemedim? Yoksa ben mi bir sana yetmedim? Her kurduğum cümleme seni özlem ekledim. Hiç mi utanmadın yaptıklarınla? Hiç mi vicdanın devreye girmedi? Hiç mi bunları yaşatırken ellerin titremedi? Verdiğin hasarın hiç mi farkına varmıyorsun? Yoksa sen de mi görmezden geliyorsun? Tıpkı diğerleri gibi. Tıpkı beni üzenler gibi. Yetmemiş verdiğin sözler, yetmemiş sana verdiğim sevgim. Yazık ettin sevgime. Yazık ettin beraber güzel oluşumuza. Ben seni her cümleme iyilik ekim yaptım. Sen ise bana cümle bile kurmadın. Yazık sana gelişlerime. İnan yazık ettin seni sevişlerime. Yazık ettin. Yazık.
Geceleri karanlık çöktürecek üstüne dertleri, o zaman anlarsın kaybettiğin değeri. Açınca baharın rengarenk gülleri, bir başka eser rüzgar geceleri, karanlık çöktürecek üstüne.